Ben Doktor Duygu Dülger, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Hukuk Fakültesi Anayasa Hukuku Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Bugünkü bilgilendirmenin konusu bilgi edinme hakkı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları veya burada mukim olmak kaydıyla yabancılar, karşılıklılık esası gözetilmek şartıyla kamu kurum ve kuruluşlarından kendileriyle veya faaliyet alanlarıyla ilgili her türlü bilgi ve belgeyi talep edebilirler. Bilgi ve belgeden kasıt basılı, yazılı veya dijital ortamda olmak üzere her türlü veri ve materyal, kamu kurum ve kuruluşundan kasıt ise merkezi idare içinde yer alan kuruluşlar veya bunların ilgili ilişkili kuruluşları, köyler hariç olmak üzere yerel yönetimler ve bunların bağlı kuruluşları, şirketleri, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ve üniversiteler gibi kamu tüzel kişiliğine haiz kuruluşlardır. Talep edilen bilgi ve belgelerin devlet sırrı niteliğinde olmaması, ticari sırlara ilişkin olmaması, istihbarat ürünü olmaması, disiplin soruşturmalarına, idari soruşturmalara ilişkin olmaması veya adli kovuşturma ve soruşturmalara ilişkin olmaması gerekir. Bu bilgilerin özel hayatın gizliliğini veya kişisel verilerin mahremiyetini zedeleyecek nitelikte olması durumunda ilgili kamu kurum ve kuruluşu bu bilgileri veya materyalleri kişisel bilgilerden arındırarak başvurucuya verebilir. Başvurular kural olarak ücrete tabi değildir. Ancak bu başvurunun karşılanması eğer kuruma mali bir külfet getirecekse bu külfetle orantılı bir şekilde başvurucudan bedel talep edilmesi mümkündür. Bilgi edinme hakkının kullanımı usulünün 3 kademede özetlenmesi mümkündür. Birinci kademede kişi, gerçek kişi veya tüzel kişi başvuru formu kullanarak doğrudan veya vekil aracılığıyla dijital ortamda veya diğer iletişim araçları kullanılarak ilgili kamu kurumu ve kuruluşuna başvurabilir. Burada çoğu zaman 15 ancak bazı durumlarda 30 gün içinde talebin çözümlenmesi gerekir. Eğer buradan umulan netice alınamazsa yine 15 gün içinde Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na başvurulur ki bu ikinci kademedir. Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu bu anlamda idari yargının yükünü çok ciddi biçimde hafifletebilmektedir. İkinci kademede yani Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'nda da eğer 30 gün içinde umulan netice alınamazsa, talep edilen bilgi veya belgeye ulaşılamazsa bu durumda üçüncü kademede idari yargıya başvurmak gerekir. İdari yargıda ise idare mahkemeleri, bölge idare mahkemeleri ve Danıştay 10. Dairesi yer alır. Bilgi edinme hakkının kullanılması yürütme erkinin idare kanadı üzerindeki demokratik denetimin gerçekleştirilebilmesi için son derece önemlidir. Çünkü idarenin eylem ve işlemlerinde makul gerekçeden uzaklaşmaması, şeffaflık, hesap verebilirlik gibi esaslara bağlı kalması hukuk devletinin esaslarındandır diyebiliriz. Bilgi edinme hakkı anayasamızın 74. maddesinde güvence altına alınmış bir temel hakkımızdır.